Merhaba dostum. Bu videoya hoş geldin. Herkes bu videoya katılabilir. Bunu unutma. Öncelikle şunu söylemeliyim ki bu videoda sadece ama sadece senin seçimlerin olacak. Evet, videoya katıldığın için teşekkür ederiz. Unutma ki seni zorlayan seçimler olacak. Onları videoya atlayarak da geçebilirsin. Bunu unutma. Artık başlamaya ne dersin dostum? İlk önce iki şıklık bir sorudan başlayalım. Yağmurlu havayı mı yoksa temiz havayı mı seçmek istersin dostum? Süren doldu dostum. Umarım seçimini yapabilmişsindir. Yapamadıysan da sorun değil. İkinci soruya başlamaya ne dersin dostum? Sevgilini mi kaybetmek, aileni mi kaybetmek dostum? Bir seçim yap, hemen. Süren doldu dostum. Umarım seçimini yapabilmişsindir. Yapamadıysan da sorun değil. Videoyu kısa süreliğine duraklatıyorum dostum. Çünkü hala abone olmadığını ve like atmadığını görüyorum. Lütfen videoyu like at ve kanala abone ol. Üçüncü soruya başlasak nasıl olur? Bence iyi yaparız. Kolay gelsin. Yeni aldığın iPhone X'i mi çatıdan atmak yoksa evsiz bir kediyi mi çatıdan atmak? Hangisini seçiyorsun? Süren doldu dostum. Umarım seçimini yapabilmişsindir. Yapamadıysan da sorun değil.
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Unutmayın ki hepiniz birer dostumsunuz. Video neden bu kadar kısa bitti diyeceksiniz. Arkadaşlar e, ben biraz geç başlamıştım. Evet. Normalde böyle erken yapacaktım. E, ama e, biraz geç başladım. Biraz oyun falan oynadık ekiple. E, bu arada Roblox grubumuza katılmayı unutmayın. E, like atarsanız yenileri gelecek. Toplamda yirmi like ya da on beş like yeter. Ben ona karar veririm. Neyse. E, like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Arada duraksayıp söyledim zaten. Toplamda üç sorumuz vardı. Hepsini de cevapladınız umarım. Zor gelen soruları tekrar söylüyorum bakın. Tekrar yapacaksınız. Zor gelen soruları cevaplamanıza gerek yok arkadaşlar. Geçebilirsiniz yani. Öyle bir imkanınız var. Tabii bazı kötü sorular da oldu. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.